Evet değerli arkadaşlar, herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Bugün itibariyle Almanya'nın Frankfurt şehrindeyim. Bu şehir bayağı bir büyük bir şehir. Tamamen yoğun bir trenin ana istasyonu olan bir yer. Zaten benim oturduğum alan da bu tarafa yakın olduğu için gelip bugün burada böyle bir vlog çekmeye uygun gördüm. Şöyle detayları göstereyim. Burası tren istasyonunun iç kısmı. Şu şekilde. Bayağı büyük. Hem şu ileriden bir çıkış var hem de soldan bir çıkış var. Şuradaki çıkıştan gitmek daha mantıklı soldan. Çünkü direkt şehir merkezine doğru giden bir yol var. Ve direkt oradan yoluma devam edeceğim. Şöyle devam ediyoruz. Evet. Şu an itibariyle Frankfurt tren istasyonunun dış alanındayım. Bu alandan çektiğim görsel şu şekilde. Burada zaten gördüğünüz gibi büyük binaların olduğu alanlar. Zaten Frankfurt genelde böyle yüksek binalarıyla çok meşhur burada. Hem burada tramvaylar da var. Tramvaylarla şehir içine de çok rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Burası da şöyle bir alan var. Şu aşağıda da tabii alan var. Tabii oraya da gideceğim biraz sonra. Şu gördüğünüz yer. Şimdi ben buradan tabii ne yapıyorum? Şehir içine giriyorum artık. Burası tren istasyonuna bakan şehir girişi aslında. Hem ben buradan yürüyüş yapacağım bayağı bir. Hem burayla da ilgili biraz detaylar anlatmaya çalışacağım. Ya tabii burada çok gezilecek alan çok. Daha bir sürü yer var tabii burada gezecek. Belki bunu iki part şeklinde de yayınlayabilirim diye düşünüyorum. Şöyle gördüğümüz gibi videomuzu çekmeye devam ediyorum tabii. Evet, cadde üzerinden yürüyüşüme devam ederken de böyle ara sokaklar olsun, ana cadde üzeri olsun. Dankeschön. Hem cadde arasından, cadde üzerinde olan dükkanlar olsun, içerik olsun. Biraz bunları şöyle bir kayda alayım dedim. Ha, burası da böyle gördüğünüz gibi şu şekilde ilerliyorum. Bayağı bir düzenli burası. Bir düzen var burada tabii ki şöyle baktığımız zaman. Burada genelde birçok kültürden, birçok yöresel restoranlar çok yoğun. Zaten hepsi burada girince insan görüyor. Burada oteller, moteller de bayağı yoğun. Çünkü çok gelen var tabii buraya dışarıdan. Tabii böyle devam ediyorum. Zaten bu caddenin sonuna geçip oradan tabii daha güzel yerleri çekmeye devam edeceğim.
Evet, şimdi burada caddenin sonuna doğru geldim. Burada da bir takım tadilat çalışmaları olduğu için yolun bir kısmı kapalı. Burada böyle yüksek binalar bayağı yüksek. Yani yüksek binalar mevcut. Şöyle detayları çekeyim biraz. Ve şu açıdan alayım. Burada da böyle bir park var içeride. Meşhur bir park. Burası da çok insanların uğradığı bir alan. Şimdi parkın içine doğru gittim. Tabii orada videonun çekimini orada devam edeceğim. Burada zaten Euro amblemi var. Bu meşhur bir sembol var. Bu Frankfurt'un sembolü diye geçiyor. Bu Euro amblemi. Büyük. Şimdi onu yakından çekeceğim tabii. Tabii buradan şehir içine yürümeye devam edeceğim. Şöyle yakınlara gelmişken şunların görüntülerini güzelce alayım diyorum. Çok güzel görüntüsü var. Bir de şu açıdan. Gerçekten burada böyle binalarla çok meşhur ya. Zaten buraya geldiğinizde böyle binalarla karşılaşıyorsanız Frankfurt'tasınız demektir zaten. Bir tek ben Frankfurt'ta gördüm bu tarz yerleri yani. Başka pek doğru düzgün bir şehirde göremedim. Böyle devam ediyorum. Bakın şimdi şurada da bu parkta serbest bir alan. Burada yiyeceğini, içeceğini alan gelebiliyor. Zaten çok dışarıdan gelen yoğun bir turist de var. Bakın şöyle bahsettiğim Frankfurt'un temsil eden bu sembolik yapı aslında şöyle. Şu yapı. Aynen şöyle bir görüntüsü arkadaşlar. Bu meşhur parkın burası işte. Evet, şimdi parktan çıktım. Şu an parktan daha ileriye doğru gidiyorum. Şimdi burada Dom Kilisesi var bu Frankfurt'un. Orası çok meşhur ve gayet de güzel bir yer. Şimdi gelmişken de şurayı şöyle bir detaylı videosunu almak istedim. Şöyle bir görüntüsü var. Burada da şöyle bir yapı var. Hani gerçekten muazzam bir şey ya. Çok güzel bir yapısı var buranın. Burası da çok güzel bir cadde aslında. Tam yürünmesi gereken bir cadde. Hani tabii bu tren istasyonunun karşısından dümdüz yürüyorsunuz. Zaten öyle bir yer. Yani o kadar çok zahmet de vermiyor. Hem çok detaylar görüyorsunuz. Zaten bu videonun devamınca zaten siz de fark edeceksiniz. Şöyle aralardan bakın arkadaşlar. Yani böyle resmen adamlar kocaman gökdelen şeklinde binalar. Şöyle bakın daha devamı var. Upuzun bir yol var burada, ana cadde şöyle. Yol halen buradan devam ediyor.
Yol buradan da devam ediyor şöyle baktığımız zaman. Aslında Mainzer Straße diye geçiyormuş ismi. Evet. Daha da devam ediyorum. Şöyle bitime kadar çekeyim, kayda alayım. Zaten buranın şeyi çok. Bak şöyle binaların yakınlarına gelip kayıt almak güzel oluyor. Şu binaların yakınlarına gelip gerçekten ya böyle çok enteresan, ilgi çekici binalar. İşte burası bir iş kaynağı bölümü. Burada diyorum ya, yani Almanya'nın en güzel yerlerinden biri aslında Frankfurt. Çünkü o yüzden hep ismi de meşhurdur zaten. Ya şöyle yol boyu devam edeceğiz. Burada da oturma alanları görüyoruz. Zaten bu ilerisi de bakın arkadaşlar, bu ileriden de dümdüz devam edince o Dom Kilisesi'nin olduğu Altstadt, yani bu eski tarihi olan yerlere doğru yol gidiyor. Yine bu Steigenberger diye, burası ne diye geçiyor tam olarak acaba, otel mi? Otel ve kafeterya olsa gerek büyük ihtimal, tam bilmiyorum ama burada da böyle bir yapı var. Şöyle bayraklara dikkat ederseniz burada LGBT çok destek görüyor. Hem de Almanya bayrağıyla genelde yan yana. Buradan da böyle bir yol geçişi var. Zaten bir de şu açıdan alayım şurayı. Şöyle yakından çekmeye çalışayım gerçekten. Çok güzel bir şehir ya. Böyle hani Ankara Armada'yı, bu Armada tarafı var ya Ankara, orayı biraz andırıyor tabii. Şimdi ben buradan devam edeceğim tabii yoluma. Oradan da videomuza devam edeceğim. Haydi bakalım. Evet, bir de şöyle bir açıdan da alayım dedim. Bak şu açıdan da çekiyorum. Şurada da böyle bitişik yapılar var. Şöyle detaylıca. Burada da çok muazzam yapıtlar böyle. Çok güzel ya. Tam böyle değişik bir hava katmış bu yapılarda buraya. Şimdi şöyle açıdan. Bir de şu görüntüsünü de şu açıdan almış oldum. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, şimdi tabii o caddeyi geçtim artık. Burada şimdi o eski yapıtların olduğu yere varmadan önce burada böyle bir market bölümü var. Hem burada yeme içme bölümü, böyle pazar yeri gibi bir şey açılmış. Böyle insanların gezip eğlenmesi için, yemesi içmesi. Zaten burada yaygındır böyle şeyler. Çok yaygın. Şimdi onun devamını burada biraz çekeceğim. Burada biraz çekimler yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde.
Burası meşhur Frankfurt Meydanı diye geçiyor burası zaten. Bu şekilde bile baktığımız zaman. Burada bira, alkol çok içmezsen olmaz derler ya. Tam öyle bir yer yani. Hem böyle detayları çekeyim ben buranın. Yani gerçekten çok güzel bir görüntüsü var baktığımız zaman. Hem burada da konser var.
I said when you're down, yeah, and confused, and you don't remember who you're talking to. Concentration makes up away because your baby is all far away. Now there's a road in the physical and the eagle flies in the dust. And if you can't be with the one you love, honey, love the one you're with, not the one you're with.
Dankeschön.